Merhaba İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri. Bugün ilişkilere dair. Gene benim kendi programım. Ama konuk sıkıntısı zaten çekmediğim için Nuray Hanım'ı da gene bırakmadım. Diğer konuklara yaptığım gibi. Ve bana doğal bir şekilde içinden gelen bir soruyu sormasını isteyeceğim. İlişkilere dair kısa bir çekim yapalım istedik. Bakalım ne soracak?
Sürpriz, o da bilmiyor.
<laughs> Nuray'cığım hoş geldin tekrar.
<laughs> Hoş bulduk. Sağ ol Bilge ablacığım. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın. Seni dinledik. Astroloji ile ilgili bize harika bilgiler verdin. Bugün sen sor. Zaten yakında kendi programlarını da yayınlarsın.
Evet.
Bu sefer sen sor bakalım. Elimden geldikçe cevaplamaya çalışayım.
Şimdi benim genel olarak gözlemlediğim tabii Türkiye'deki halk için, yani bizim tabii ki halkımız dışarıdaki ya da işte yabancı ya da batıdaki ilişkiler çok farklı.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de yaşadığımız ilişkiler çok farklı. Biz Türkiye olarak Batı ilişkilerine özeniyoruz.
Hı hı.
Özellikle dünya düzeni değişiyor 2025 yılında ve 2025 yılında ilişkilere dair şimdiden de zaten böyle ufak ufak ayak izleri var.
İzleri var.
Ama tamamıyla önümüzdeki senenin ortalarından sonra ikinci yarısında, 2025 ikinci yarıda tamamen ilişkiler şekil değiştirecek.
Hı hı.
Tamamen artık birliktelikler, evlilikler özgürleşmeye doğru gidiyor.
Hı hı.
Ve biz Batı'ya özendiğimiz için Türkiye'de bunu sağlıklı bir şekilde yapamıyoruz.
Hı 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 hı.
İş birliktelikteyken çok güzel oluyor. İş evliliğe döndüğünde kıskançlık krizleri başlıyor.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Özgürleşmeye ihtiyaç duyuluyor ve buna izin vermeyen bir erkek egoman toplum var.
Duyuluyor.
Kadınlar dişi enerjisini doğru kullanamıyorlar. Ben de dahil olmak üzere <laughs> senden zaten hani istiyorum, geliyorum. Şimdi diyoruz ki bir tarafımız özgür olacak, özgür ilişki yaşayacağız, açık ilişki yaşayacağız. Ama bizim toplumumuzda bu yanlış algılanıyor.
İşte paradokslar var. Ben hiç unutmuyorum. 1985 mezunuyum. 87'de Amerika'daydım. Bir kampta çalışıyordum. Ve bütün böyle kuzeyden güneye Amerika'yı gezdiğimde hep gözlemlerimde düşünün 1987'lerde Amerika'da çok evlilikler vardı. Herkes evlenmek için uğraşıyordu ve evliliğin getirdiği o karakteristik tadı tatmak için evliliği çok kutsamışlardı. Şimdi o dönemde biz zaten evleniyorduk yani Türklerde direkt.
Öyle birlikte yaşama falan, gezme dolaşma yoktu zaten.
Ha, hani biz sanıyorduk ki Amerika'da herkes birlikte yaşar. Hayır ama artık evliliklere dönülmüştü. Şimdi şöyle düşündüm, orada gençtim. Ya bizden 100 yıl ötedeler. Bunlar evleniyor. Biz zaten evliyiz. Ne oldu ki bunlar özgürlükten çıktılar? O zaman Türkiye'ye döndükten sonra zaman çok hızlı ilerledi ve şunu gördüm. Kadının güçlenmesiyle, bana göre, bu benim fikrim, Çünkü kitaplarımda da yazıyorum. Bizde hep işte alacağın adam sana bakacak, alacağın adam seni mutlu eder. Hep evliliğe doğru kızları yönlendirirler. Yani tabii tabii sen zaten evin kadını olacaksın, yemek yapacaksın, adam da sana bakacak.
Ve hizmet etmeye odaklı.
Fakat bir süre sonra çağlar değiştikçe ve kadının okuması, cehaleti daha da azalmaya evet, bravo.
2000'den sonra özellikle
Dolayısıyla orada kadın bildikçe, öğrendikçe ve sebep sonuç ilişkisini kurdukça kadının güçlenmesi başladı. Güçlenen kadın bir süre sonra fatura ödeyen kadın da oldu.
olduk Muzaffer abi.
Fatura <laughs> evet, bunu çok espriyi çok seviyorum senin Muzaffer abi. Dolayısıyla bu sefer ben de varım bu evin içinde dedi. Ama burada bir şey yapılıyor. Neden evleniyoruz? Statü giydirmek için. Bizler niye evleniriz?
Ünvan kazanmak için diyorsun.
Ünvan da değil hocam. Ben örnek burada kameraman arkadaşım var. Kaan'ı örnek vereyim. Ben Kaan'la evleniyorum. Niye? Çünkü ben kendim Kaan'la nişanlıyken o nereye gitse yani nişandan önce denetleyemiyorum. Özgür. Ama ne zaman ki biz Kaan'la nişanlı yüzüğü taktıktan sonra artık topluma ilan ediyorum ki Kaan benim nişanlım.
Yüzük taktık. Evet.
Evlendim ya da ve toplum nerede Kaan'ı dışarıda görse bana bildirecek.
Hı hı. Hmm.
Senin eşin seni aldatıyor diyecek, yani bir yanlışını görse.
Evet.
Dolayısıyla benim denetleyemediğim mekanizmayı toplum denetler hale geliyor.
Ha, yine burada krizler, yani krizlere döndük.
Tabii dolayısıyla o da hata yapamıyor. Ben de hata yapamıyorum. Yaparsak afişe olacağız ve bir boşanma nedeni olacak ve mahkemeye de boşanma beni aldatıyor diye sunacağım. Niye? Legal değil.
Tam Türkiye haritasına uygun bir portre çizdin. Güneş, Venüs, Akrep. <laughs> Akrep ülkesiyiz yani.
Evet. <laughs> Evet ama şu var, işin garibi aldatmak bir suç değil kanunda. Gizli yapılması suç. Gizli yapılması suç. Yani aldatma, evet aldatılmış o şekilde ama bu beni aldattı diye Kaan gidip hapislerde yatmıyor ki.
Tabii, tabii.
Aldatma bir boşanma nedeni oluyor.
Nedeni, tabii. Evlilik birliği bitiyor.
Dolayısıyla şimdi biz evliliklerle toplumsal, feodal bir toplumdan geldiğimiz için statüye uygun davrandık. Ama çağ değişiyor ve insanlar, dikkat edin, iki ev tek ilişkiye doğru gidiyor.
Evet.
Artık herkesin evi var, bir araya geliyorlar. Çünkü denetleme diye bir mekanizma yok. İkisi de yalnızsa, ikisi de boşanmışsa bunda bir yanlış yok ve beraber olabiliyorlar.
Tabii ki.
Hatta şimdi çoğu insanda işte maaşları, babalardan alınan yetim maaşları da gitmesin diye çoğu zaman da beraber yaşıyorlar, evlenmiyorlar.
Evet, bu da çok var.
Bu da çok var.
Ama benim asıl sormak istediğim şey şu.
Hı hı,
Şimdi biz bu dişi enerjiyi kullanmayı bilmiyoruz.
hı hı.
Henüz toplum aslında buna alışkın değilken Öğrenmemişken, biz daha kadın olmayı, erkek olmayı, birey olmayı öğrenmemişken bu topluma yeni jenerasyon olarak verildi.
Tabii.
Ve toplum bunun krizini yaşıyor. Hani kadın ve erkek yerini bilmiyor ilişkide. Kadın dişi olmayı bilmiyor, erkek eril olmayı bilmiyor.
Evet.
Ya da doğru kullanamıyoruz.
Çünkü algılar var. Yani bakın çok açık konuşacağım. Kadının iç çamaşırı rengi bile kadının ayıbı oluyor.
Ayıp.
Yani kadın bir seanslarımda görüyorum yani.
Evet.
Fakat topluma da baktığımda siyah renk giyen, iç çamaşırı giyen kadına kötü kadın algısı yapılıyor. Yani bunu giymek isteyen bir kadın eşi tarafından yanlış algılanacak. Ya da hoppa kadın gibi görünmekten, duygularını söylemeden karşı taraftan ilgi bekleyen. Bu hepimizin içine işlemiş bir durum.
Evet.
Yani dışarıda dikkat edin, Türk kadını böyle erkek gibi diş şey böyle hani sert ama içeride anne şefkat
Ama o erkek gibi olma kısmı da erkekleri çok rahatsız ediyor yani. Çünkü erkeklerin alanına giriyoruz ya.
ediyor tabii ki. Tabii ki ve rekabet oluşturuyorsun.
Benim işte sorum, buradaki krizi nasıl çözebiliriz? Burayı doğru kullanmanın bir şekli yok mu?
Ama şöyle
Kadınlara, erkeklere önerileriniz neler burada?
hocam, şöyle düşünün, kadın kime dişi gibi davranır? Düşünün.
Kocasına, eşine, partnerine, sevgilisine.
Karşı taraftan nasıl olduğu gibi kabul edilirse o kişi olduğu gibi davranır. Şimdi benim karşımda oğlum yaşında Kaan var. Kaan üzerinden oynuyorum.
Evet.
Ama ben Kaan'a iki cilve yapsam, ay abla ne kadar tatlısın dese, tamam mı?
Diyecek.
Ben espri yapmaya devam ederim ve bir kadın gibi, tamam mı?
Evet. Evet.
Hadi gel bir çay içi ısmarlayayım sana Kaan derim. Çünkü beni yanlış anlamayacağını, ben onun büyüğü olduğumu bilirim.
Evet.
Ama Kaan bu ne diyor ya? Saçmalıyor, bu kadın nereden geldi gibi bir tepki gördüğüm an ben kendimi geri çekerim. İşte kadının güven duygusunun oluşması için toplumdaki bakış açısının dişi gibi olan kadına ciddi davranması lazım.
Hı hı.
Ben bazen yapıyorum, dükkanlara gidiyorum. Ay şundan var mı diyorum. Bir bakıyorum adamın hareketi değişiyor. Var var diyor. Şimdi ben nasıl devam ettireyim o cilve halimi? Hani otomatikmen hemen ciddileşiyorum, paramı ödeyeyim diyorum.
Otomatik olarak geri çekiliyorsun, değil mi? Hı hı.
Şimdi çünkü toplum erkek o kadar müsait ki şu anda ciddi şekilde cinsel konularda, başka konularda yanlış anlaşılma, kendini ortaya ciddi sorunlar var.
Evet.
Dolayısıyla bir kadın doğal olarak, mesela benim en büyük sorunum kendimi kendim gibi algılatmaktı ve öyle olduğum zaman herkese teşekkür ediyorum bana bu alanı tuttuğunuz için. Çünkü başka bir şeye, tipe, kişilik yapısına, arketipe girmek istemiyorum. Niye ben böyleyim, böyle kabul edilmek istiyorum. Ama bunu çözmek için senin çözme noktasında Bence erkeklerin daha çok kadına bakış açısının değişmesi lazım.
Evet. Evet, burada o zaman erkekler iyi dinlesinler burayı.
Evet, erkeklerde de dişilik çok başladı.
Evet.
Şimdi kadın güçlendikçe erkek de geriye çekiliyor. Kendini bir dişi algılamak gibi. Yani değil, erkek erkekliğini bilecek. Merak etmeyin, biz kadınlara söylüyoruz, erkekten rol çalmayın.
Evet. Çok güzel bir cümle oldu bence.
Erkekten kadınlar, erkekten rol çalmayın. Lütfen onun hakkını o teslim edin. Yani bu erkeğin işi, ben bunun işiyim.
Evet, evet.
Ve kalkıp da yukarıdan biz çok yaptık efendim.
Herkes görevini yerine bilirse sorun çıkmayacak.
Dolabın en üst tarafından eşim içeride maç seyrediyor Kaan. Gidip kalkıp ne gereği var şimdi mutfağa çağırayım değil mi? Yani domuzluk olur yani, kalk gel bana. Oysa demen lazım, gel yukarıdaki kutuyu alamıyorum. Meğersem onu söylersen onlar mutlu oluyorlarmış. Bunu sonradan öğreniyoruz.
Evet.
Biz kahraman gibi biz de yaparız. Çünkü gerçekten Türk kadını kahramandı da zaten zamanında.
Değil mi?
Biz hala evet cephe hala ama biz savaş alanında değiliz artık.
Cephelerde savaşırken, o büyük büyük mermileri taşırken değil mi? Onu unutamadık, ondan çıkamadık zaten.
Evet, evet.
Sorun orada ya.
Ama sürekli dikkat edin. Biz Türk insanı hep var olma savaşı veriyoruz.
Evet.
Biz mutlu olalım, azıcık keyfini sürelim değil. Yarına koşturacağız. Sen çalışma hayatını anlattın demin bana. Oradan oraya ben de öyle 27 yıl işte kurtarıyoruz yani. Çalışıyoruz ama ülkeyi kurtarıyoruz sanki.
Evet.
İşte yurt dışından girdin ya.
Evet.
Yurt dışında böyle değil. Herkes 9 gidiyor, 5'e kadar huzurlu eve geliyor.
İşi bitince işini orada bırakıyor.
Yarış yok.
Eve gelince dinlenmeyi biliyor. Bizde dinlenme de yok. Eve geliyorsun çoluk çocuk yemek, değil mi?
Çocuklara yemek bilmem koşturma ve orada eşine kalkıp alan tutamıyorsun yani onu dinleyemiyorsun.
Orada erkeklere de görev düşüyor.
Tabii tabii tabii.
Eşitlik diyoruz ya.
Evet.
O eşitliği biz doğru kullanamıyoruz herhalde.
Biz çok kaçırıyoruz çünkü kadın şunu söylüyor, ben evde de çalışıyorum, dışarıda da çalışıyorum.
Ölçüyü.
Eşitlik konusunda benim birazcık daha hakkım olmalı. Yani ama erkek de ağzını açtığında tartışma başlıyor. İşte birazcık şu dil var ya, hani sizle daha önce şiddetsiz iletişim dili konuşmuştuk.
Aynen, evet, ben onu değerlendirdim, kullandım.
İşe yaradı.
Hayatımda çok işe yaradığını da gördüm. Çünkü söyleme tarzımın yanlış olduğunu fark ettim senden sonra.
Tabii ki.
Biz bu muhabbeti 2 yıl önce falan yaptık bu arada.
Evet.
Bilge abladan danışmanlık almıştım 2 yıl önce. Abla ben konuşmak istiyorum ama ben daha konuştuğumda karşımdaki işte eski eşim <laughs> ya da oğlum, yetişkin bir oğlum var. Beni yanlış anlayıp direkt benimle kavga ya da savaş durumuna geçiyorlar.
Evet.
Dedi cümlelerinde işte şiddetsiz iletişimin doğru cümlelerini verdi bana.
Evet, kendi ihtiyaç duygularını, ihtiyaçlarını, gözlemlerini ve ricalarını söylediğinde ben dili yani.
Sen böylesin değil de Kaan'ı, bugün Kaan'dan görüntüler.
Kullanalım Kaan'ı. Hocam bir tane örnek ver bize.
Kaan. <laughs>
Deney oldum ben.
Evet.
Evet.
Denek. Denek.
Örneğin Kaan, şöyle bir örnek vereyim, hem de izleyiciler daha iyi net olur. Velev ki ben buraya birazcık geç geldim ve sen bana tavır koymuş olasın. Değil mi? Görevini geciktirdim senin. İşte şu saatte değil de 15 dakika. Sen bana kızdın, ben de sana şöyle söylerdim. Kaan'cığım, görüyorum ki bana çok kızdın. Haklısın. Ben de geciktim. Real bir şekilde, realiteyi söyleyerek. Evet, 15 dakika geciktim, özür dilerim. Ama senin de bu tavrın bendeki duygusu biraz şeydi, hayal kırıklığıydı. Çünkü konuşma tarzın çok sert geldi bana. Bu bende değersizlik hissettirdi. İhtiyacım olan şey birazcık daha yumuşak söylemendi. Rica etsem bir daha böyle hata yaparsam, böyle söylersen çok sevinirim. Şimdi bunu sana söylediğimde seni hırpalamadım. Duygumu söyledim, ihtiyacımı. Sen de evet, sen de dersin ki Bilge abla, gözlemliyorum ki sürekli 15 dakika <laughs> geç geliyorsun.
Ses tonu bile çok naifti.
Bu da bende işimi yarım bırakma korkusu yaratıyor. İhtiyacım olan şey benim işime saygı duymandır. Rica etsem sen de şu 15 dakikaları biraz önceye çeker misin? <laughs> Deriz, birbirimizle uzlaşırız, sarılırız. Tamam yavrum derim, sen de bana tamam ablacığım kırmadım değil mi dersin. Ve biz uzlaşırız, ayrılırız. Böylece incinmemiş oluruz. Kendimize şiddet uygulamamış oluruz.
Evet.
Ama sen bunu çok iyi başardın.
Evet.
Bu anlamda harikasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Yardımlarından ötürü de, desteğinden ötürü de.
Bugün <laughs> eyvallah.
Fark etmek bile orada yanlış. Evet.
Gerçi zaten Nuray'cığım, muhabbet baldan tatlıdır.
İletişimi yanlış. Aynen.
Yiyemezsin demedim mi?
Anladım.
İşte kadınlar Mars'tan, erkekler Venüs'ten.
Venüs'te. Kadınlar Venüs'ten, erkekler Mars'tan.
Erkekler Mars'tan, kadınların dünyası muhabbetle birbirlerine destek olmak.
Evet.
Erkekler de mağaraya girip tek başına kalınca. Dolayısıyla mesele birbirimizle anlaşmak için bir arada olabiliyor muyuz?
Evet.
Birbirimizi bulabiliyor muyuz?
Evet. Bu çok önemli.
İşte bu. Canım benim, harikasın. Sorun için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol ablacığım.
Sevgili İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri, bugün de ilişkilere dair böyle küçük bir bukle konuştuk. Umarım küçük bir fayda sağladık. Şimdiden ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler tekrar canım.